Merhaba. Şimdi bir tanıtım yapacağım. Şimdi adımı falan tanıtacağım. Bir göstereceğim size. Şöyle böyle şeylerim var. Ve böyle şu altta şöyle bir yazı var, görüyorsunuz ve burada da böyle bir şey yazıyor. Ve burada adım olarak Baba Pivo. Pivo'yum çünkü arkadaşlar. Ve burası böyle yani böyle oluyor. Ve şöyle savaşçılarım da var burada. Bu kadar. Ve arkadaşlar şimdi böyle bakıyoruz. Tamam. O zaman durun arkadaşlar. Açayım şunu bir. Olmadı arkadaşlar. Aa, Allah bunu gelin arkadaşlar. Şimdi şaka açalım. Ve şimdi aç yazıyor. Şimdi 99 olarak açıyorum. Şaka. Açıyorum. Yetiyor çünkü arkadaşlar. O zaman bir basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Bana kızdı arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1. Evet arkadaşlar şey oldu. Bakın bu savaşçıya ne geldi? Hangisi geldi? Daha demin hangisi gelmişti arkadaşlar? Gördüm, görmedim. Ha bu geldi. Yeni, bu da yeni.
Karakter mi geldi?
Yok, bu geldi. Bu ne işe yarıyor ki? Tamam, bunu deneyeceğim. Arkadaşlar böyle son kez göstereceğim. Şöyle. Şuraya bir girelim böyle. Ve burada adım yazıyor. Baba Pivo ve bunlar böyle. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun ama ilk önce bir maç atalım. Öyle bu kadar olacak. Edgar değiştirip Leon'la mı atsak arkadaşlar? Leon'la. Tamam. Üçlü hesaplaşma Leon'la bir atalım. Son kez. Böyle. Böyle Allah. İyi bence. Bence iyi. Yani adım Baba Pivo, iyi oynuyorum çünkü. Yani şimdi göreceksiniz. Girelim. Arkadaşlar 15 beğenide yüzümü göstereceğim. Abone olun, like atın. Hadi bakalım.
Böyle benim kardeşim var. Kardeşimin yüzünü de göstereceğim. Ve benim yüzümden siz bilmiyorsunuz. Yani o yüzümü göstermeden önce bir tanıtım yapacağız. Böyle adım yazacak falan. Öyle kaç yaşındasın öyle olacak. Sonra öyle. Yani öyle öyle gidecek. Aa, öldüm. Arkadaşlar öldük ya. Ha, bekleyeceğiz.
Sandalye kim indirecek aşağıya?
Ben indirdim.
Ders yapacaklar. Şey indirdi.
Ali Ensar, arkada bir büyük kola var. Onu al kalk dolaba koy da soğusun birazdan. Acıktığımızda makarna yaparız.
Tamam anne bekle. Şöyle geçeyim.
Allahümme salli ala Allah.
He?
Oğlum arkadaşlar oyun kastı.
Anne ikisinden de getireyim mi? Ben sarı içiyorum ya.
Başka yok oğlum. Sarı kola var bir tek. Başka yok. Daha alışveriş mi yaptık Ensar? Nasıl ikisinden getireceğiz?
İkisinden de vardı ama. Bitti mi?
Evet arkadaşlar böyle. Ama arkadaşlar öleceğim. Hayır olmaz. Şimdi abi. Ana. Öldü mü şuna bak. Ana. Arkadaşlar kaçırmamız lazım. Oğlum adam nasıl gördü lan beni arkadaşlar? İnanamıyorum. Bir şey olmaz. Hadi o zaman bu kadar olsun. Görüşürüz. Bakın oğlum çok güzel.
Elif koşma kızım koşma.
Görüşürüz. Bekleyin. Görüşürüz.